Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz tren Toros Ekspresi, buradan yani Adana'dan bineceğiz ve e, Konya'ya gideceğiz. Haydi başlıyoruz, buyurun. Niğde'den Adana'ya gelirken Türkiye'nin en önemli tarihi demiryolu köprülerinden biri olan Varda Köprüsü'nden geçmiştik. Adana'dan Konya'ya doğru giden Toros Ekspresi de yine aynı köprüden geçiyor. Yavaşladı. Geldik. Eyvah eyvah gözüküyor. Varda Köprüsü'ndeyiz. bin dokuz yüz on ikide yapılmış Varda Köprüsü yüz yetmiş iki metre uzunluğunda ve yüz metre yüksekliğinde. Bu bölge sosyal medyanın da popüler olmasıyla birçok fenomenin de gelip fotoğraf, video çekildiği bir bölge. Hatta Skyfall filminin de köprü sahneleri burada Varda Köprüsü'nde çekilmiş. Toros Ekspresi tıpkı Erciyes Ekspresi gibi Niğde'nin Ulukışla ilçesinden geçiyor. Karaman'dan Ulukışla'ya yüksek hızlı tren hattı yapılıyor. Ulukışla'dan geçen hat Mersin, Adana, Gaziantep arasında inşa edilmekte olan yüksek hızlı tren hattına bağlanacak. Edirne-İstanbul arasındaki hat da tamamlandığında Edirne'den Gaziantep'e kadar yüksek hızlı trenle gitmek mümkün olacak. Niğde Ulukışla Türkiye'deki mevcut demiryolu ağı içinde de önemli bir yer. Nedeni ise konumu. Niğde Ulukışla'dayız. Burası tren yolu için çok önemli bir kavşak yeri. Çünkü Kayseri, Adana ve Konya üçlüsünü buluşturan bir noktadayız. Buraya da inip bir nefesini almadan es geçmeyelim dedik.
Ereğli Garı, Ereğli Tren İstasyonu bin dokuz yüz dörtte yapıldı. E, tabii zaman içerisinde biraz da restorasyon gördü ama çok güzel bir görseli var. Böyle tarih kokuyor buram buram. Ereğli nedir diye merak ettiğimde, hani burası Konya Ereğli, Zonguldak Ereğli var, birkaç tane daha Ereğli'miz var. Herakles'in yıllar içerisinde evrilip geldiği son nokta Ereğli. Yani Yunan tanrısı Herakles olan isim zaman içerisinde e, Ereğli'ye evrilmiş. Şimdi burada bakım onarım var. Bir ziyaret edelim, sonra yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bu balast makinesi. Balast. Balast ne?
Balast regülatörü. Balast da bu yolda gördüğümüz, siz mıcır <laughs> olarak dersiniz ama bunun adı balast. Yoldaki titreşimi, trenlerden gelen yükleri platforma ve altyapıya düzenli bir şekilde yaymasını sağlar. Bizim kısım şefi arkadaşlarımız da var. Bunlar turne yapar, eksikleri belirler. Buraya yeterli balastı dökerler. Sonra düzenlemek için de ben giderim.
Ha, sen gidersin.
Bu makineyle.
Yani şu kocaman aleti senin gibi genç aslanlar gibi adam mı yönetiyor?
Evet. Evet.
Balast dediğimiz geldik, taşları döktük. Bu balast bizde e, raylarda neyi sağlıyor?
Raylarda, yolda e, gerekli titreşimi altyapıya yani platforma gönderiyoruz. E, tren, örnek veriyorum, yüz ton bir yükle geçerken bu titreşimi geri kendisine vermemeye sağlıyoruz. Yani mümkün oldukça stabil bir şekilde etrafa yayıyoruz bu titreşimi.
Bu taşlar süspansiyon gibi özelliğe ihtiyacı var. Taşlar döküldükten sonra da galiba bu kanallar değil mi?
Evet, bu tünelleri yere indiriyorum. İleri geri aktarmayı, içerideki fazlayı sağa sola aktarmayı bunlarla sağlıyorum.
Bir de galiba e,
Bu büyük kanadımla da çok eksik olan yerleri kucaklayıp yani gerekli yerlere dolduruyorum.
yani bu balast makinesiyle de tanışmak bu programa bugüne nasip oldu. Teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Bakım onarımı ziyaret ettik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereden? Ereğli'den Konya'ya gidiyoruz. Hadi. Adana'dan bindik Mevlana'nın kenti Konya'ya geldik. Şimdi Konya'yı gezeceğiz. Hadi başlıyoruz.